Baylar selamlar. Uzun yıllar sonra Grand Roleplay'deyiz. Güzel bir rol videosuyla gelmeyi umuyorum. Bakalım nasıl olacak. Ben de bayağıdır yokum. Bayağı şey değişmiştir. O yüzden sizi daha fazla konuya tutmadan role geçireyim. Bayağıdır ses rol yapmıyoruz ama.
Yürü amına koyayım yürü.
Hey adamım, adamım mallar hazırlandı.
Marcellus.
Adamlar şu anda sokakta bizi bekliyorlar. Ayarladığımız sokakta, ayarladığımız saatte hep birlikte geçelim istersen. Hadi.
Aha.
Aynen öyle.
Şu an var ya sabırsızlanıyorum. Hadi hep birlikte gidelim.
Sakin ol ahbap, sakin ol.
Bu kafayı durduramıyorum adamım. Bu mallara ihtiyacımız var.
Yüce İsa, şuraya bir bak.
Hey aşağılıklar, hepiniz hazırsınız değil mi? Büyük vurgunumuz var.
Oo, dopamin iğnesi falan vuruyorlar.
Hey kafayı yediğinizi yuttuğunuzu sanmıyorum ha. Neyse adamım, geçelim araçlarımıza.
Hızlı biraz amına koyayım.
Atlı Elliot.
Hı hı. Söylesene, bu adamlar tekin mi?
Hiçbiri tekin değil aslında. Bu sokakların en kötü insanlarından birileri hepsi. Tam bir zenci.
Aa, ve biz de bunlarla alışveriş yapıyoruz ha.
Evet, birazcık kötü insanlar fakat bizim kadar da değiller dostum.
Doğru ahbap, biz de çok iyi sayılmayız ha.
Aynen öyle.
Aha adamım. Lanet olsun siyahiler gelmesin.
Atmosfer güzel ama. Şöyle bir arkamıza dönelim. Ahbap, o serseri kaputu açık mı gidiyor? Yoksa ben mi fazla malı kaçırdım?
Kafayı yemiş adamım.
Ölecekler söyleyeyim. Bayağıdır gangster rolü yapmıyorduk. Çete rolünü özlemiştim yani.
Aha adamım. Malı hazırlayanlar orada.
Evet. Evet evet.
Sert gözüktü tamam mı?
Hiç kuşkum olmasın adamım.
Uzi, Rowling, motora bak.
Selamlar adamım.
What's up man?
Hey, nasılsınız adamım?
Hey yo.
Hola amigo, ¿cómo estás?
Hey, sorun ne
Adamım konuştuğumuz gibi bu saatte malları hazırlayacaktınız. Hazırladınız diye düşünüyorum adamım. Bu enfes malları bir an önce götürmemiz gerekiyor mahallemize.
abi? Hepsi hazır. Oradaki siyah arabanın içinde.
Pepper yapalım. Wow.
Aha biraz baktır bakalım bize mallara. Anlaştığımız gibi mi?
Alright. Düşün peşime.
Harbici gerçek patron zenci işi diyorum sana.
Markelus kardeşim tadına bakayım mı?
Adamım sakin ol. Hepsini yeme. Sakin gibi bir tane.
Yok. Evet evet bir tane sadece bir tane.
Blake, dediğin gibi yap, olur mu?
Sonra bakacağım.
Sakin ol adamım. Dediğimiz gibi. Hadi Thomas. Bu iş sende adamım.
Hadi bakalım.
İşte burada.
Ver bakalım bir tane.
Thomas'a bak. Orada ENB'siz de çok güzel duruyor. Ya da...
Bakalım tadına.
Ne dersin Blake?
Bir dakika. Bir dakika.
Adamın kafayı uçurma da.
Amına koyayım korkuyorum. Bayağıdır yapmıyorum bu işi. Korkuyorum.
Relax bro. Sen bu işi bilirsin.
Calm down man.
Hadi cebine koyayım diye yazan var.
Bakacağım tadına. Korkuyorum. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim.
Nasıl, güzel mi?
Oo.
Adamım konuşsana.
Ananı sikeyim.
Sanırım çok beğendim.
Efsane bir şey bu.
İyicene içine çeker.
Ananı sikeyim.
<laughs> Wow.
Oo, adamım bu ne böyle?
Hey, adamın bizim mallarımız böyle olur işte ha.
Ananı sikeyim. Efsane bir şey. Oo. Nezle mi artacak amına koyayım? Bu neymiş böyle ya?
Nasıl beğendin?
Evet evet çok güzel.
Blake'in burnu düşmeden biz bunları götürelim ahbap.
Aynen öyle.
Adını çıkar kardeşim diyoruz.
Vallahi gerçekten efsaneymiş amına koyayım. Mıstım.
Hey, istersen size de verebilirim birazcık ha millet.
Ay yok biz. Aa.
Markelus kardeşim. Tadına sen de bakmalısın bunu. Markelus. Aa.
Oh shit amına koyayım.
Adamım çok aslında merak ediyordum ama.
Oo.
Hey hey hey, bunlar da
Shit,
Evet evet.
kim?
lanet olsun, bu ne?
Aa.
Bu ne amına koyayım?
Aynasızlar ahbap,
Olifat.
Ne
aynasızlar, dikkatli olun, okey?
Lanet
Bu ne?
oluyor amına koyayım?
aynasızlar.
Nereden çıktı bunlar amına koyayım?
Böyle yakınlaşalım, siz de görün.
Ne oluyor lan?
Mal kim amına koyayım ya.
Aha, canına susadı demek bu beyaz yakalı üniformalılar.
Hey.
Arkadaşlar bize aranızda mesafe koyun. Fazla yaklaşmayın lütfen. İki taraf için de geçerli.
Aa nedenmiş o bakalım aynasız?
Biz de size yaslanıyoruz.
Hı.
Hem kendi güvenliğiniz hem sizin güvenliğiniz için arkadaşlar.
Ama konuşun bakalım.
Aa öyle mi diyorsun?
Tamamdır. Arkadaşlar ne olduğunu öğrenmeye geldik.
Burada bizim borumuz öter adamım.
Fazla bir kalabalık gördük burada.
Sorun yok officer, sadece
Hey.
Yanlış sokaklarda geziyorsun.
freestyle atıyoruz.
Aracın önünden çekilir misiniz beyefendi? Aramıza mesafe koyalım lütfen.
Çekilmiyoruz adamım. Burası bizim çöplüğümüz.
Tamamdır beyefendi.
Her zamanki topluluk bu.
Mahallenin tamamdır çoğunluk.
Hadi siktir olun gidin buradan.
Bu mahallemizden gitmelisiniz.
Burada
Hey, get the fuck
Bakın
laf uzatmaya
out of here man.
Hadi uzayın buradan, hadi hadi hadi.
gerek yok
Olabilir. Arkadaşlar araya mesafe koyun lütfen.
tehlike
Tekrarlamayacağım.
Lafı uzatmaya gerek yok.
altındasınız adamım ha.
Aa bana bak
Adamımıza benim
Ha gidin buradan ha.
siktir aracına bin git amına koyayım.
Olmayan aynanı mı kıralım
Araçlarımıza
Araçlarımız hiçbir
istersin ha?
beni siktir olup gidin buradan.
güvendeyiz.
Ha.
Parçalamamızı ister misiniz araç?
Kaybol git serseri hadi.
Oğlum siktirin gidin lan buradan.
Hadi siktirin gidin buradan.
Uzayın lan mahallemizden.
Hadi kardeşim hadi.
Amına koydukları.
<laughs>
Haydi yaylan, haydi yaylan.
Uzayın lan.
Now get the fuck out of here man.
Siktir.
Oo
Hadi go go go.
Kahrolsun
Go go go.
Siktir git lan.
aynasızlar sizi.
Topuklayın amına koydukları.
little shit amına koyayım.
Siktirin gidin. Bok kokulu herifler.
Lanet olası polisler.
Siz kimsiniz amına koyayım?
Amına kodumun çocukları.
Güzel.
Yarramın kafaları.
Hey, easy bro, tamam sıkıntı yok, halloldu.
Easy easy alalım.
Alright man.
Sakin.
Ama buraya böyle polis gelir mi yoksa bu bir şans mıydı?
Bu amına koyduğumun polisleri sürekli geziyorlar burada. Ahbap. Rahat bırakmıyorlar bizi çoğunlukla.
Hey adamın burası sol side.
Marcus'a pasladınız kardeşim.
Neyse hallettik her zaman.
Nasıl ha ben?
10 numara mal amına koyayım. Bu malları hiçbir şekilde kaçırmamamız lazım elimizden. Alın adamım.
Aa, anlaşırız alırız amına koyayım. Neden ne kadar kastınız ya?
Fiyat ne dostum? Bizi fiyattan biraz ayıktır bakalım bizi.
Aa, zamanı geldi demek ha.
Evet evet.
Fiyat biç bize ha.
Oo.
Aa, eğer bu malları böyle çekmek istiyorsanız hemen bana bir 5 milyon paslayın o zaman ha.
Amına koyayım 5 milyon. Ne yaptın sen lan?
What the fuck?
Ha ne diyorsun oğlum? 5 milyon ne? Amına koydum o çakalı.
Oh shit.
Aa 4 tane ayrı ayrı
5 milyon ne?
Ne diyorsunuz adam ha?
banka soymam gerekiyor amına koyayım.
İçine çekerken öyle söylemiyordun ama.
Aynen öyle.
Aynı şey mi lan? 5 milyon ne oğlum? Neyden bahsediyorsunuz lan siz?
Bayılıyordun lan.
Amına koyayım 5 milyon ne?
Altın olmayabilir ama sizin için altından bile değerli sanırım.
Bagajına koyduğun arabayı da mı para saydınız zenci?
Alıyor musunuz, almıyor musunuz? Almıyorsanız siktirin hadi buradan.
Ne biçim konuşuyorsun oğlum sen?
Fuck off man, seninle iş yapmayız. Kiminle konuştuğunun da farkına var zenci, tamam?
Hadi amigo, mallar bedava gelmez. Sen de biliyorsun.
Puttana madre dostum, bunlarla iş yapılmaz.
Alıyor musunuz, almıyor musunuz ha?
Amına koydum bunu. Neden bahsediyorsun lan sen?
Wow, kızışıyor.
Dalga geçmiyorum.
5 milyon ne lan? Ha?
Sakin olun Elliot. Bunlara gerekeni yapacağız.
Amına koydum onu. Ha?
Bunlara yalnız
Az önce bayılıyordun
5 milyon
para
amına koyayım zevk.
ne lan?
vermeyeceğiz. Hey adamım hiç
Tranquilo falan diyor bu.
Zevkten dört köşeydin
bakma ha.
Paranız mı yok amigo?
amına koyayım az önce.
What happening man, ha? Bir sorun mu var burada?
Amına koydum.
Ya bırak beni ya zenci.
Yakasını tutuyor.
Adam akıllı söyle lan bu fiyatı 5 milyon ne? Amına koydum.
Para para amına koyayım, para para.
Bizi mi soyacaksın zenci ha?
Az önce zevkten dört köşeydiniz lan hepiniz.
Birazdan sen de olabilirsin ama mal olmadan. Anladın mı?
Aa öyle mi?
Ha.
Sizin için bu
Aha.
Adamım sence paramız mı var ha?
para fazla mı amına?
Paranız olmadı. Yoksa eğer bu işlerden çekilin adam.
Dayaktan birazdan 4 kişi olacaksın. Amına koydum oğlum seni.
Bunun farkına var dostum. Unutma Southside. Ben söylemiştim.
Para değil adamım. Adamca hepiniz çıkın kavga edin.
Aha.
Kazanırsak ya almış alırız ha.
Hadi amigo, yapmayın şunu. Parasız olan sadece annesi sever ha.
Hey hey Elliot, sakin ol. Bu gördüğün var ya Thomas, tam bir dövüş makinesi.
Peki ne ahbap? Ama kazanırsak malzeme
Onları var ya
Öyle
bizim mi?
kendi yumruklarıyla yere sereceğim.
mi?
Adamın amına koyuyorum.
Dövüş mü?
Gel lan dövüş lan götün yiyorsa
Evet adamım.
Aa,
benimle.
Ha, öyleyse birazcık kapışmaya ne dersin ha Thomas?
Ha? Hadi gel lan götün yiyorsa.
Gel lan amına koy.
Yapın lan yuvarla. Hadi. Amına koydum bunu.
Sokak ortası ahbap. Hadi madem Southside.
Hadi hadi. Hadi beyler hadi hadi.
Hadi bakalım ne olacak.
Yuvarlağı yapalım hadi.
Yaparsın amigo.
Böyle durayım.
Thomas sana güveniyorum adamım.
Biraz da geniş tutalım.
Başlamadan söyleyeyim. Burası Southside. Burada ne olacağı belli olmaz. Amına koydum onu.
Adamım onu yere serişini zevkle izleyeceğim. Hadi bunu yapabilirsin.
Tekerlemelerimizi al zenci. Hadi bakalım.
Bu akşam parti parti hadi.
Amına koydum seni.
Amına koydumun oğlu.
Amına
Aa, amına koydumun oğlu seni. Seni sikerim lan.
Hadi adamım.
koydum.
Hadi hadi.
Amına koydum o piçi. Amına koydum.
Amına koydum.
Amına koydumun oğlu. Seni sikerim lan.
Orospu çocuğu seni. Bıçağı nereden buldun ha?
O ayağını da sikerim. Seni de sikerim. Amına koydumun oğlu.
Amına koydum onu.
Satacaksın lan o malları. Vereceksin lan.
Zencisi seni.
Amına sik.
Amına koydum.
Hadi siktirin gidin lan.
Size diyoruz. Aracı bırakıp kaçın buradan adam ha.
Hadi siktirin gidin oğlum. O mallar bizim lan.
Yoksa sizin de canınız hiç güvende değil.
O mallar bizim oğlum.
Dostum adamınızı alın buradan gidin hadi.
Siktirin gidin lan.
Bırakın da kardeşimizi alalım.
Alın lan. Amına kodumun. Hadi malların tadını çıkaralım beyler.
Hızlı arabayı bırakıp gidin.
Malların tadını çıkaralım. Hadi.
Adamım var ya çok iyi oldu bu. Akşam parti yapacağız. Parti parti.
Of, aç bakalım şu bagajı. Aç aç.
Blake süpersin ahbap. Adamı yere serdin.
Her zaman sereriz dostum. Merak etme.
Alright, let's get the fuck out of here man.
Aa adamım malları burada.
Aa sen lanet olası zenci beni iyi benzettin.
Hadi.
Birinin bu kadar güçlü olduğunu bilmiyordum.
Araca yerleştirip gidelim.
Hı, yüklediniz mi?
Evet dostum evet.
Tamam zencim, hadi gidelim bak aynasızlar geziyor. Afişlenmeyelim ne dersin?
Evet evet. Luis adamım. Sen de mallar güvenli
Hayır.
Onlar sürüyor.
güvenli götüreceksin.
Markelus.
Buna inanıyorum.
Markelus.
okey, nereye gidiyoruz?
Markelus birileri geliyor.
Aa orospu çocuğu beni iyi benzetti ha. Siktir
Mahallemize tabii ki adamım.
Markelus birileri geliyor.
Nereye gideceğiz başka?
Markelus.
et. Ufak bir kavga döndü lan.
Aha bakayım.
Bagajı kapat. Bagajı kapat. Dur.
Ne oluyor burada cebine koyayım?
Çekil.
Hey adamım merhaba.
Bu elemanlar kim cebine koyayım ya? O zaman rap bir atalım madem öyle. Harbici gangsta patron işi adamı. Lan kanka bu kalabalık ne böyle kanka?
Sıkıntı yok adamım.
Bana açıkla bunu çabuk.
Kardeşlerimizle böyle bir muhabbet ediyorduk aramızda dostane bir şekilde değil mi ha?
Aynen öyle.
Hı, tabi.
Aynen öyle. Hiçbir sorun yok ya adam.
Bunlar kim acaba böyle? Kardeşlerini seveyim, hep böyle kalabalık mısınız?
Aha adamım. Bu sokaklarda hep böyleyiz biz zaten bilmiyor musun sanki iyiliğin?
Aynen öyle.
Bana bakıyor ama bir şey demeyeceğim. Salak mısın Wexter? Benim himayem altındasın cebine koyayım diyor.
Aha adamım sakin olun sakin olun. Sadece öyle bir küçük bir şekilde konuşma yaptık arkadaşlarımızla aramızda.
Elliot'a bakar, ona selam çakar. Selamına kafayla karşılık verir diyor. Ne habersin zenci diyor. Sağ ol bro, sen nasılsın? Bir sorun yok ya. Haylin Wartborn. Bir problem yok kardeşim. Seni buralarda ilk defa görüyorum. Kendini tanıt bana. Aa ben Wexter'la beraber koşturuyorum. Pek karşılaşmadık ama arka planda vardım yani. İcraat kısmındaydım.
Sargı bezi falan var mı ha?
Şakir.
Onun kontağında mı takılıyorsun Ken? Yani sayılır kontaktı diyebiliriz. Değil mi Wexter? Konuşsana ahbap.
Silah arkadaşıyız adamım. Bir nevi icraat işliyoruz burada.
Anladım. Bu sokakların kontağını sana sağlıyor mu? Tabii ki de sağlıyor. Tabii ki de. Kolaylık da sağlıyor aynı şekilde.
İyi peki.
Arkada da rol yapıyorlar tabii. Herkesi görün diye kuş bakışı atıyorum, böyle durmuyorum ama. Pekala Zenci, o zaman benimle gel bakalım. Sana çok seveceğim bir şeyler vereceğim. Onu sırıtır. Aha tamam, öyle yapalım. Sokaklarda görmedim hiç Kaan. Gerçi ben de daha yeni geldim. Eskiden buralar benim de. Anlarsın. Aynasızlar. Aynasızlar başımıza bela aldı cebine koyayım. Bilmez miyim? Detroit'te yatıyordum ahbap. 2,5 aydır dışarıdayım diyeyim sana. Bir süre Brezilya'da yaşadım. Şu an yeni geldim buralara. Bütün sistem değişmiş. Çok hoşuma gitmedi. Sana şöyle söyleyeyim. İnanır mısın? Southside sokaklarında Japonlar var cebine koyayım. Ahbap, Amerika bilirsin işte. Göçmenler cenneti. Tabii nereden kovup nerede tuttuğuna bağlı değişiyor. Getirdiği konuma gelir, arabadan iner, Elliot'e doğru bakar, ona karşı sen arabada kal zenci, malları alıp geliyorum demiş. Ya biz okumadan araçtan indik. Haber kanka denmiş de onu cevaplayalım. Bomba gibi diyor. Hayley geldi bu arada. Ama patlama dostum, daha yaşayacağımız günler var ha. Dolaptan getirdiğim malları Elliot'ın yanına gelir. Malları Blitz'e paslar torpidoya atması için. Evet, hızlı ve serin. Ha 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 ha. Hop, bir araç sesi duyduk. Ha tamam. Motormuş. Biz de iyice role büründük. Araç sesine bakıyoruz. Malları verir, arabaya biner. Wexler'ın mahallesine sürer diyor. Malları torpidoya sokuşturur. Arkada olan adamları kesiyor. Yani bizlerin. Özlemişim ahbap. Sokakları özlemişim. Yemek yemeyi özlemişim. Çok garip. Değil mi Kaan? Ne kadar süredir açsın? Aç değilim. İçerideydim ahbap. 7 yıldır içerideyim bilirsin. İğrenç yemekler, iğrenç yataklar. Tek yaptığın hücrende şınav çekmek ve sıçmak. Sağdaki basket sahasının yanında durur. Elliot sahayı gösterir. Burası Ken. Bu saha benim çocukluğumun cebine koyun. Masum zamanlardı diyor. Bizim mahalleye de geldik.
Hey adamım, ne yaptınız ha? Ufak bir kaçamak gibi oldu aranızda.
Aha, onun gibi bir şey. Elliot'in himayesi altında olan Wexler'ı mahallesine getirir.
Hey adamım, Kyron iyi adamdır.
What the fuck?
Onun zevkine güveniyoruz hepimiz.
Bana ne kanka? Çok iyi adamsa İsa onu kutsasın cebine. <laughs> Hepimiz tekerlemeciyiz cebine koyayım.
Hayır lan, sakin ol. İyiliğimizin arkasında yatan bir takım kötülüklerimiz de var. Bunları kastetmene gerek yok ha.
Evet evet. Katılıyorum.
Harley Ferman koltuğa çük gibi yayılır. Kan çanağı gözlerini kalabalık üzerinde gezdiriyor. Güzel rol yapıyormuş arkadaş. <laughs> Yeah yeah, Blitz'e konuşur diyor. Ona bağırır diyor. Malları al gel, şapkasını sevdiğim diyor. <laughs>
Oo, işte bu adamım. İşte bu.
Blake, her şey yolunda değil mi? Hallettiniz. Blake sağır mı oldun amına?
Hey sana diyor gerizekalı.
Mallar onu fena mal etmiş kanka.
Tam sana söylüyor ehliyet adamım.
Ne oldu?
Birazcık şu kafanı topla ha.
Hı, evet evet katılıyorum.
Beynin nerede amına?
Dalmışım, kusura bakma.
Sever misin Kaan diyor. Oo dostum, ben kullanmayan tiplerdenim ama kalitelidir. Astır diyor. Kanka tipini seveyim. Nasıl kullanmıyorsun? 2 sene yatmışsındır diyor. Ahbap hikayesi aynı değildir bilirsin. Eli tabii kağıt sarar ona paslar. Ben de emot verdim. Sağ eliyle kavrar ve sigaranın ucunu ufakça ezip Daronte'ye paslar dedim. Ağır gelebilir fam. Kelly'nin malları sırıtarak elite bakıyor. Sorun yok, kulağımın arkası Daront. Ona da ağır gelmez gibi. Ne dersin Wood? Getirdiği mallardan himayesi altında olan zencilere dağıtır. Onlara şükran bayramı yaşatıyor. Neyse kanka, benim hattımda ilgilenmem gereken şeyciler var diyor. Bağımlılar var, onlara gitmem lazım diyor. Aha. Haklısın. O eli uzattı. Bir karşılık verir diyelim. Beni tanımak güzel kan. Görüşmek üzere diyor. Görüşelim ahbap, görüşelim. Bir sorun olursa ismimi vermen yeterli bro. Raidborn. Sıkı kal. Öyle yapacağım.
Görüşürüz.
Görüşmek üzere adamım, sıkı kalın.
Sikiyim Wexler. Ben yatıyorum amına koyayım. Herif çok konuşuyor.
Adamım, mallar içeride hallettik. Uyandığın zaman da büyük bir parti hazırlarız değil mi adamlarım ha?
Aha.
Aynen.
Latinlerin sırtından anlarsın ya.
Aynen öyle. Evet evet.
Aha adamım, şimdilik birazcık uyku vakti herkes için.
Ahbap adam kafamı şişirdi. Bir şey de diyemedim. Tanımıyorum.
Çok konuşuyorum amına koyayım. Çok gereksiz.
Aa, çok konuştular adamlarım. Ama
Blake senden çok konuşuyor. O kadar yani.
<laughs> Aynen öyle. Benden kötüyse düşünemiyorum amına koyayım.
Aha, çok kafa açıyor ama yapacak bir şey yok dostum. Güç böyle bir şey bilirsin ya.
Aynen öyle.
Ait ben gidiyorum dostlar, sıkı kalın okey.
iyi geceler ahbap.
Sıkı kal bro.
Günaydın amına koyayım. Güneş doğacak. Aynen, ben şahsen beğendim. Benim main rolüm de budur yani. Siyahi rolü. Nereye sunucularında bunu hakkını veren de var. Veremeyerek yapan da var. Vermeye çalışıp gayret gösteren de var. Hepsine de saygı duyuyorum. Ama günün sonunda burada bunu güzelce yaptık. Onu da size belirteyim. Olur da Grand'a gelirseniz karşılaşacağınız şeyler bunun ya fazlası ya da azıdır. Onu da artık siz kendiniz deneyimleyip yorumlara yazın ki ben biraz prim kasayım. Bir de hype mype bir şeyler zart surt atarsanız eğer şekilli şükelali olur diyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın.